Ee, avcı. Avcıyım ben diyorsun. Alıyorsun bagajda taşıyorsun abi.
kırk liraya keleş satılıyor anasını satayım. <laughs> Bir tanesi yazmış.
Evet.
Siirt diyeyim abi, kırk liraya keleş satılıyor burada.
Evet. Hayat zor. Ben de ben de avcı olacağım gibi yakında arkadaşlar. Ben de avcı olacağım gibi. Abi bizim gurbetçi gerçek değil onlar arkadaşlar ya.
Bizim gurbetçiler Glock falan taşımıyor lan. Nereden çıktı o? Ya Jaho, şu işi burada bir düzeltelim. Bak, rap videolarında izlediğiniz şey entertainment. Almanya'da öyle bir şey yok. Yok lan, sokak ortasında ateş ediyormuşum da polise racon kesiyormuşum da öyle bir şey yok oğlum. Kim kandırıyor sizi? Mafya babası. Maf rap videosunda kendini gösteren mafya babası yok.
Ben bunu anlatıyorum. Diyorlar ki
Baba öyle birisi yok.
işte ben bunu anlatıyorum diyorlar ki ama massaka <laughs> falan diyorlar.
Ya abi bak, saygı duyuyorum. Sanat bu yani. Bir Kunstfigur. Bir rapçi bu. Bunlar şey değil. <laughs> Bu entertainment, izle geç.
E, Killa Hakan tarıyor her yıl başında.
<laughs> Ya Almanya'da ciddi sıkıntı klanlar biliyorsun.
Neyle tarıyor o?
Klan, Arap aşiretleri, klanlar. Bunlar ya hakikaten sıkıntı.
Abu Çaka.
Abu Çak mesela. Ama bu adamlar rap yapmıyor. Rapten para kazanıyorlar. Yani rapçileri alıyorlar, bağlıyorlar taşaklarına.
Para da kazanmıyorlar da money laundry diyelim ona.
Biz seni koruruz. Hem onu hem kazanıyor bro. Mesela Bushido'da. Bushido'da bu Arafat Abu Çaka ne kadar kazanmış? Bugün tartışıyor bunları.
Bushido işte Abu Çaka family onlarla. Tabii.
E tamam bro, dört yıldır mahkemede onlar biliyorsun değil mi?
Kreuzberg olayı ne peki?
Bushido.
Arkadaşlar Kreuzberg şu anda L G B T insanların, hipsterların yaşadığı bir yer.
Kreuzberg Cihangir'in şehir versiyonu oğlum.
Cihangir şu an oğlum Kreuzberg. Berlin'in Cihangir'i amına koyayım. Felsefe falan konuşuyorlar sokakta. Kadıköy'de değil ya, Cihangir ya.
Sen şey biliyorsun değil mi Bushido'nun bu son mevzularını, işte kavga ediyorlar, öldürmeye çalıştılar beni.
Tabi tabi Abu Çaka'yla yolları ayrılıyor bunların, biliyorum.
Ne yol, abi yol oyunu eşini alıyor kaçıyor, şimdi Dubai'ye kaçmış.
İzledim. Tabi tabi beş altı ay önce oldu ama bu olay.
Düşünsene Bushido, Bushido ba- bayağı iki bin on sekizde başladı ama o bayağı şey kaldırdı. Yani o kadar büyük paraları varmış ki adamların, kafayı yersin okurken. Düşünsene Bushido featuring Sedat Peker şeyde buluşuyorlar. <laughs> Birleşik Arap Emirlikleri'nde <laughs> ikisinin de anlatacakları var falan böyle.
Arkadaşlar Kreuzberg'de gerçekten şu anda bütün, bakın Almanya'nın değil Avrupa'nın bütün hipsterları, bütün L G B T'leri en çok yaşamak istedikleri yer Kreuzberg. İnanılmaz bir e, third wave kahveciler falan böyle dolu. E, çok nezih bir ortam var. Herkes şarkılar, şiirler. Yani Kreuzberg'de bir tane gangsta göremezsiniz. Bunların hepsi yalan.
Ya şey vardır abi hani Kleinkrimineller, G bu tarz adamlar vardır ama hani videolarda anlatıldığı şekilde değil yani. Hakikaten iç savaş varmış gibi. Videolar var ki normal abi, entertainment normal. Herkes Amerika'dan esinleniyor. Amerika'daki şartları da biliyorsun. Herkes oradan esinleniyor. Türkiye'dekiler de oradan esinleniyor. Ne normal.
Arkadaşlar bunları çekebilirsiniz.
Şekil entertainment abi. Bunlar mahkemeye çıkınca biliyorsunuz değil mi bu rapçilerin hepsi ne diyor? Kunstfigur diyor. Bu sanatsal bir figür diyor yani gerçek değil. Ben sanat icra ediyorum.
Arkadaşlar şu gerçek olsa, şu gerçek olsa gerçekten bunu Almanya'da bir ormanda ben A K kırk yedi ile, arkadaşlar bu adamı terörizmden içeri alırlar amına koyayım. Böyle bir şey Almanya'da mümkün değil. Terörizmden içeri alırlar. Açık ve net. Mümkün değil.
Orada sıkıntılı olan bir tek özellikle Berlin için geçerli bu. Arap aşiretleri var. Yani Lübnan'dan zamanında mülteci olarak gelmiş aileler var. Bunlar aşiretleşti, klanlaştı. Bunlar ciddi hani soygunlar yapıyorlar. E, hani e, silahları falan da var. Bunlar sıkıntı çıkarıyorlar ama onlar da ümüğünü, ümüğünü sıkıyorlar şu anda.
Massaka öyle demiyor.
Aynen. Şimdi rap e, ilk başlarda yani kabul ettirmemiz çok zor oldu yani. Harbiden mücadele verildi. Yani millet anlamadı bu bundan
Arkadaşlar peki silahlı çatışma mı anlatıyor Massaka?
da dövüşmeler vardı. Ama ondan sonra işler büyü- büyüyünce, yaşlar da büyüyünce ne oluyor? Bir işi temizden halletmen gerek.
Massaka'nın silah taşıma ruhsatı olabilir ama.